Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size söz verdik 27.000 gelecek diye.
Sizlerle birlikte 27.000 geldi.
Gelmek üzere.
Bakayım, gelmemiş. <laughs>
Gelmemiş. Son 12 kupamız kaldı. Ve nedense ben hep böyle kutu kasma videolarında hep bir böyle mağara arası denk geliyor veya
Bunu da sizlerle birlikte kasacağız. Ve kolsuzluğu denk geliyor arkadaşlar. Gerçekten yani bir videoda geçen videoyu 3-4 kere tekrardan çektik. Sırf Murat <laughs> tek maçta kazanamadı diye. Hatta bir ara bayağı geriye düştü. Yalnız bıraktım çocuğu kupa kassın diye.
şöyle diyeyim, kaç bin olacaktı? İşte 26.000 videosundayız. Son böyle 6-7 kupa var. Ve ben de o gün hastayım. Böyle hasta olmak üzereyim. Oynuyoruz. Son 5 kupa kaldı. Ben bir girdim. Düşüyorum böyle 10 eksi 7 yiyorum.
Eksi kupalar.
Ben 75 25.975'e kadar falan geriledim böyle. Ben dedim ne oluyor? Sonra videoyu kapattık. Ben böyle oturdum burada, başladım oyun oynamaya.
<laughs>
Ama çok şeydi. Bu o da şeyden önce, güncelleme gelmeden önce, yani eskiden şu tema gelmeden önce şuradaki haritalarda şey veriyordu ya, kupa veriyordu eskiden. O zamanlardı. Haritayı da çok iyi hatırlıyorum. Jackie ile oynamıştım. Ama bu sefer ha ışınlanıyordun.
Şey, uçan bir yere gidiyorduk.
Aynen, orada kutuların olduğu bir yere gidiyorduk.
Ben çok beğenmiştim. Çok izlemesi çok zevkliydi.
Şimdi Albay Ruff'la mağara arasında 27.000 olacağız.
Hıçkırık tuttu. <laughs>
Yani 27.000.
27.000 olacak. Ve 27.500'ün dışarıda çekimini isteyenler aşağıya yazsın yorumlarda.
Bakın size ciddi söylüyorum. Biz 23.000'den veya 22.000'den beri böyle hani kupa kasma videolarını veya 25.000, 26.000, 27.000 videolarını dedik ki hani dışarıda çekelim, dışarı konseptli olsun.
Güzel bir
Biraz daha böyle ilgi çekici bir şey yapalım dedik. Biz hep o videoları çekme niyetinde bulunduğumuz hafta full yağışlı gösteriyor.
hep yağışlıydı hep. <laughs>
Hatta bu hafta öyle bir şey var ki bu hafta yağışlı değil, Antalya'da kar gösteriyor.
Soğuk. Buz gibi hava var.
Bu hava buz gibi. Ha benim böyle gün giyinime bakmayın, içerisi çok sıcak şu an.
Ve çok rüzgarlı.
Evet, biz direkt başlayalım kupa kasmaya.
Murat'a iyi bakıyoruz çünkü.
Olacağız bu videoda. Ben eminim.
İnşallah oluruz.
Çünkü
Bu videoda da olmak zorunda yani. Bu videoda inşallah bu oyunda oluruz.
bu oyunda olamam.
Olamaz mısın? Hemen buraya Murat güzel bir altına. <laughs> Güzel bir müzik.
Hemen biz burayı hızlandıracağız.
I'm 100 and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm when I drop in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Dur.
Duvarı kullanmak önemli dedim ben sana.
Aa, duvarı kullandın değil mi?
Oğlum 3 kişi kaldı. Tick'in yerini biliyorum. 200 canı kaldı ya.
Harbiden biliyorsun tikin yerini yani.
O nani o.
<laughs> Allah'tan biliyormuşsun yani Murat. Gene en azından 3 aldın, güzel.
Tamam ama ölmezdim.
Güzel, vur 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 vur.
Ölmezdim ama
Öldün.
evet.
Öldü.
<laughs> Öldüm ama devam ediyorum. Son 6 kupa kaldı. O nani sıkıştırdı beni orada. Göreceğiz şimdi.
Nani beni öldürdü demiyor da sıkıştırdı diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bak şimdi bu haritada, tamam mı, gizli kutu yerleri var. Bir şu aşağıda var, bir de şu su üstte var. Üste gitmediğin sürece o kutuları göremiyorsun. Bazen burada 4 tane oluyor, 5 tane oluyor.
I'm 100 and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Bekle, vallahi var ya sinir oldum. Hadi gel.
Of, çok iyi vurdun ha biraderim, bir şey söyleyeyim mi? Ama o adam yük aldı. Öldü lan, öldü lan. Bak oradaki enerji paketini aldın mı sen?
Dibime gelmiş lan.
Öldü lan.
<laughs> Rastgele ateş ediyordu.
<laughs> Bir numarasın biraderim.
27.000 birincilikle taçlandırdı. Zaten 154 level olacakmışım. Nasıl?
Ne zaman olacak mısın?
100 tane TP kalmış.
Bu kadar ya.
27.000 işte bu kadar ya.
Ama büyük mega geldi lan.
27.004. Şimdi oğlum hesapta ne oldu? 1, 2, 2 tane mega kutu, bir 6 tane falan büyük kutu. Burada da mega kutu var. Şimdi açmıyorum. Neden? Çünkü benim tahminimce daha Brawl Pass'in bitmesine 53 gün var.
Karakter gelebilir.
Ve yaklaşık 20 gün sonra falan, 22-23 gün sonra bir karakter daha gelir.
Woo! O kediyi geçirmediler.
O kedi gelecek ya, çünkü
Kedi verdiler, kediyi gösterip köpeği verdiler.
yok, köpek zaten gelecekti. Kedi de var işin içinde de. Ne zaman gelir artık bilmiyorum. Bu ihtimal bugün bu 20 rütbe olur.
Shelly'nin kedisi.
600 kupaya çıkar, bu 300 kupa oradan alırız. Bu sezon eğer bir şey olmazsa 27.500 garanti de 28.000'e oluruz.
Olur olur, 28'de olur Allah'ın izniyle. Sizin desteklerinizle olur.
Olacağız.
Siz istemezseniz olmaz. Dursun olduğu yerde işine.
Bazen canlı yayın açıyoruz. Canlı yayına gelmeyi unutmayın.
Evet.
Bu videomuz da buraya kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve diğer videolarda görüşmek üzere.
Paka paka.